Siz gördünüz mü olayı?
Gördük, herkesin gördüğünü gördük de adamın da kanın olduğu yer zaten kararmış. Olay orada oldu. Bir şey buldunuz mu?
Gazeteciyiz, polis değiliz. Ama bilgi emniyetten aldık.
Camdan bakıyordum, gürültüyü gördüm. Gürültüden çıktım dışarıya. Yukarıdan koşarak geldi bir oğlan. Yani sizin çağlarınızda falan vardı. Adam düşmüştü oraya. Kafasına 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 tekmelerle vurdu. Kanlar içinde bıraktı. Ondan sonra çıktı gitti yukarıya. Annesi vardı, oradan gelmedi hiç. Ambulans geldi götürdü. Polisler geldi, ambulans geldi. 5 dakika vurdu kafasına. Sırf kafasına vurdu ayağıyla.